Bugün Kefken tarafına doğru gidiyoruz. Bizi bitirdim be. Vay arkadaş ya. Abim evi alacaktı neredeyse. Bak evin duvarını alacaktı neredeyse. Ana yoldan gitmeyi sevmiyoruz. Evet, kendimizi yine bir <clears throat> toprak yolun içine sokmuşuz. Bu ne taş ya? Yarmayız inşallah lastiklere. Evet. Pikolog kanalına hoş geldiniz. Bugün de yine motosikletin üstündeyiz. Seviyoruz bu sporu. Motosikletle dolanırken stres atıyoruz. Gerçek dünya dertlerinden uzaklaşıyoruz. Terapi gibi bir şey ya. Peki bugün nereye gidiyoruz? Bugün Kefken tarafına doğru gidiyoruz. Sakarya'nın kuzeyine doğru, hafif kuzey batısına hatta, yani Kocaeli'ne artık. Kocaeli'ne geçiş yapıp. Çok toz babacığım. Bizi bitirdim be. Ne diyorduk? Kefken tarafına gidiyoruz. Kocaeli'ne doğru gidiyoruz. Böyle Kefken'e giden köylerin arasından. Ya böyle ana yoldan gitmek çok daha hızlı ve kolay bu arada. Duble bir yolu var Kandıra'ya kadar. Neredeyse o yolda gidebiliyorsun. Ee, yok, Kay- Kandıra'ya kadar değil. Kaynarca'ya kadar o yolda gidebiliyorsun. Kaynarca'dan sonra yine böyle orman yoluna bağlanıyor ama daha rahat bir yol. Ben onun yerine böyle biraz daha sağdan soldan, köşelerden kendime bir rota oluşturdum her zamanki gibi. Oh, o biçer döveri nasıl geçeceğiz şimdi? Kurtarabilir miyim ki oradan geçsem? Yok. Ulan miksere mi denk gelmedik? Biçer dövere mi denk gelmedik? Vay arkadaş ya. Abim evi alacaktı neredeyse. Bak evin duvarını alacaktı neredeyse.
Kendimi yine soktum bir yollara ama hayırlısı diyoruz. Üzülmüyoruz. Seviyoruz böyle işleri. Ana yoldan gitmeyi sevmiyoruz. O yüzden Adventure biniyoruz zaten. Ana yoldan gideceksem Sport Touring alırdım. Ne varmış burada? Çeşme varmış. Şey daha çok kayıyor. Böyle altında vakti zamanında asfalt atılmış ama sonradan üstü toz kaplanmış yol toprak yoldan daha çok kayıyor. Bak traction'dan gidemiyoruz, gördün mü? Keşke ön tekerleği şişirmeseydim. Çıkmadan önce biraz e, birkaç P S I basıncı düşmüş. Dedim şişireyim. Şişirmesem daha hayırlı olabilirmiş. Aa, güzel burası. Bu yolu yapmışlar ama konuşamadım. Bu yolu yapmışlar sonra unutmuşlar bu yolu. <laughs> Kötü değil, kötü değil. Güzel. A B S denedim. Nasıl çalışıyor diye. Sakin. Güzel. Asfalta çıktık herhalde. Aa, güzel bir asfalta çıktık ama. Yeni yapılmış bir asfalta çıktık. Vay.
Güzel. Şu asfaltı devam ettirelim bakalım. Sonra döner geliriz geri buraya. Merak ettim nereye kadar böyle gidiyor. Bayağı da gidiyor gibi ha. Burada köye geldik. Buradan dönelim.
Çok iyi asfalt. Biz buradan çıkacağız. Orada köpekler traktör kovalıyorsa beni de kesin kovalarlar. O gençler. Değil mi? Bak koşuyor üstüme doğru bak. Bak bak harekete bak. Biri şey yakıyor, bir şeyler yakıyor. Kokusu geldi. Ama asfaltta da mesela o lastiğin basıncının olması gereken yere getirdim ya. Asfaltta da iyi hissettiriyor. Şurada bir gölet var. Yol gidiyor mu acaba o gölete? Aa, dönecektik oradan bir yerden. Yanlış gidiyorum ben şu an. Yanlış gidiyorum. Yanlış gidiyorum. Bu yol da güzelmiş bu arada. Hani yola biraz şey yaptım. Keyifli keyifli gidiyordum.
O sert virajdan önce soldan bir çıkış varmış ama muhtemelen bir toprak yola gireceğiz yine ya. Çünkü görmedim. Dikkat mi etmedim acaba? Öyle bir yol yok. Allah Allah. Ya da var mı? Ha, var şurada, evet. Tel direklere geçiyor. Şuradan bir yerden gireceğiz. Toprak yol mu? E toprak yol. Evet, kendimizi yine bir <clears throat> toprak yolun içine sokmuşuz. Burası da böyle geniş geniş bir yolmuş ha. Hoppa. Şöyle yapalım o zaman. Kolay bir yol değil. Hop. Bu ne taş ya? Yarmayız inşallah lastikleri. Şuraya gitsem. Burası böyle özellikle taşla döşenmiş eski bir yola benziyor.
Köyde kimse yaşamıyormuş gibi bir hissiyat. Evet. Normalde devam edecektim kuzeye doğru ancak e, evden çağrıldım efendim. <laughs> Gezimiz yarıda kaldı. Şimdi geri dönüyorum. E, yolun bir kısmını çekerim yine. Rotayı da bu döndüğüm yoldan e, değiştirir. Hani normalde böyle daha büyük bir U çizecektim. Şimdi daha küçük bir U çiziyorum. Rotayı ona göre düzenlerim. Öyle paylaşırım. Şimdi de tekrar geri dönüyoruz. Kaynarca Sakarya yoluna bağlanacağım buradan. Oradan geriye döneceğim. Yavaş yavaş, sakin sakin. E, geriye Google Map açtım yani. Herhangi bir rota yok aslında. Ama gittiğim yerleri biliyorum. Bilirim yani, hatırlarım yani nereden geçtim falan. Rotayı ona göre düzenleyip böyle paylaşırım. Neredeyse Kaynarca'ya kadar geldik zaten. Aslında o okçulardan sonra güzel bir dağ yoluna girecektim. Orayı görememiş olduk. Neyse, bir dahakine aynı şekilde. Bu sefer de buraya kadar gelir. Ee, Kaynarca yolundan buradan içeriye girer de devam ederiz.
İyi ki sakin sakin dedim değil mi? <laughs> Bu yol da gaza getiriyor mu insanı? Virajları falan güzel. Bak şurada güzel bir viraj var. Şuna biraz hızlı girelim mi? Yavaştan kapatalım hatta ya. Yani bu işte Sakarya'ya yaklaştık zaten. Buradan tekrardan Serdivan tarafına doğru dönüyor olacağım. Ee, kusura bakmayın, hani yol ortasında bir haber geldi. Geri dönmem gerekti. Normalde Kefken'e kadar gitme planım vardı ama bir sonraki gezmede artık buradan e, çevre yoluna çıktığımız yerden yere kadar daha doğrusu yine bu yoldan gideriz. Oradan normal rotamızdan devam ederiz. Yani bu, bu rotanın ikinci partını yapmış gibi bir şey oluruz. Kefken'e gider. Oradan belki başka planlar da olabilir. Bilmiyorum. Kefken'den sonra belki şöyle Bağırgan, Nava tarafına falan da gidilebilir. Ama bakalım, o gün geldiğinde bakalım. Şimdi sadece Kefken'e kadar gidip dönecektim. Rotayı da uzatabiliriz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone değilseniz abone olun. Videoları beğenin. Beğendiyseniz beğenin. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin efendim.